Geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben bugün yetimhaneye gidiyorum.
Nereye?
Yetimhaneye.
Yetimhaneye. Ay. Evet.
Bravo.
Neden?
Çocukları alıp restoranta götüreceğim. Ee, tabii ki sorumlularıyla. E, çünkü çocukları vermiyorlar galiba. E, herkese hani bir sorumlu geliyor yanlarına.
Şey, aile oluyorsun.
Öyle
Onlara adını unuttum.
konseptini söylerken böyle kalbim...
Koruyucu. Koruyucu aile oluyorsun. Ancak o şekilde alabiliyorsun.
Yok yok, sadece bir e, restoranta götüreceğim e, toplu olarak çocukları. Öyle bir mutlu etmek istedim. E, o yüzden yetimhaneye gidiyorum. İzin alıp e, sorumlularıyla restoranta götüreceğim.
Nefis. Çocuk deyince işte konu bende kopuyor.
Ben de de.
Ah, e, küpelerini çıkart. Şahane gözüküyorsun. Fiyatlar.
E, ayakkabılarım iki yüz elli T L, alt ve üstüm dört yüz elli T L, çantam yüz T L, bileklik ve küpem e, elli T L.
Hmm. Nefis gözüküyorsun. Bu renkler okey yani. Bunlar şahane. Çok beğendim ben. Sen de öyle bir bir şekil yapmışsın. Güzel. O da hoşuma gitti. E, fakat o, o küpe, o çantayla ve o yeşille olmaz. Yani o birbirini çok tutmuyor. Bu bir tane neon yeter. Yani.
Açıkçası ben e, böyle biraz daha hafif renkler kullanmak istedim. <laughs> Dedim ki acaba hafif renkler, evet konsept dışı mı olurum diye <laughs> düşündüm.
Keşke böyle gold bir küpe taksaydın.
O yüzden dedim ki biraz canlı renk seçeyim.
Anladım. Ben küpeler hariç e, çok beğendim ama ondan puan kırmayacağım. E, bayağı iyi duruyorsun.
Çok teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Evet. Teşekkür ederim. İstersen takabilirsin Serdar'cığım.
Evet, takabilirsin küpeleri çünkü benden sonra diğer jüri arkadaşlarım değerlendirecek.
Tamam.
Ee, Tina'cığım, bu renk sana çok yakışmış. Çok beğendim. Sadece önünde fermuarında bir potluk var.
Hmm.
Onu tam mı kapatmadın?
Yok yok, tam
Düğmelerle.
Biraz daha yukarı bel, bel e, küçülen beline koy.
kapattım da. Aynen.
E, evet, şimdi oturacak.
Evet, şimdi çok daha iyi duruyor.
Evet.
Biraz önce çünkü aşağıda kalınlaşan bölüme koyduğun için
Evet.
Evet doğru.
kastı.
Aynen öyle.
Çok daha iyi duruyor. Ee, küpelerini taktıktan sonra hemen hızlıca yorumumu bitireceğim.
Buyurun.
Üç renk, dört renk kombinim beni rahatsız etmedi. Tabii ki şöyle bir şey var. Ee, giydiğin gömlek ve pantolonun şıklığına göre küpelerin daha hafif kaldı. Ee, ama genel olarak çok hoş görünüyorsun. Konseptin de inanılmaz anlamlı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Serdar Bey.
Yasemin'ciğim.
Evet, canlı görünüyorsun ama çantanı da çok yakıştıramadım ben. E, form olarak da renk olarak da ama şöyle bir bakınca şık görünüyorsun. Evet, jilet gibi görünüyorsun. Pantolonun, e, ayak fo- ayak formun, renk geçişi. Ben mesela kadında bu e, pensli e, bu pantolonları beğenmiyorum çok. Çok erkek formu gibi geliyor bana. Gömleğinin formunu da çok yakıştıramadım yani. Çünkü sen güzelsin, belin, belin güzel, e, vücudun güzel. Çok daha iyi gelebilirdin. Kötü müsün? Değilsin. Çünkü çok güzel bir kadınsın ama bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Tina ne haber?
İyi. Siz nasılsınız?
Ne bu? Ne bu? İşte bu.
Çok mu kötü?
Ben çok beğendim seni.
Çok teşekkür ederim.
Bak çantan için bir tek laf söyleyebilirim ama söylemeyeceğim. Çantanın Hülya'nın çantası tarzında bir model olmasını tercih ederdim ama benim kafamda bu konsept söylendiği zaman hayalimdeki renklerin birleşimi her şeyinle birlikte parlak renklersin. Acaba hangisi bunu yapacak dedim. Modellere falan takılmayacağım şu anda. İşte bütün renklerin ayakkabı, çanta, üstün, küpeler birleşimi parlak renkler olarak karşıma çıktı.
Canlı renkler.
Canlı renkler.
Parlak renkler biraz daha farklı olurdu. Yani konsept olarak.
Parlak renk deyince neonları falan. Bugünkü canlı...
Canlı.
Can... Pardon. Pardon. Konseptimiz canlı renklerdi zaten. Sen öyle söylediğimi anlayın. Siz parlak deyince canlı olarak anlayın lütfen.
Tamam.
Yani konseptiniz neydi?
Canlı renkler.
Canlı renkler.
Hayalimdeki buydu. Kim yapabilecek demiştim.
Zaten canlı renkte parlak renktir. Kendi içinde parlayan, can, e, e,
Yaşayan.
Abondene,
Canlı renkte şeye çıkar ama
yaşayan.
Canlı renk benim için de
o.
abondene ettiniz beni. <laughs> Hangisi doğru?
hayır e, doğru olayı değil yani hepimizin bakış açısı. Mesela canlı renk benim için de hayat bulan renklerdir. Onun için mesela Zeynep'in rengi benim için canlı bir renk.
Evet.
Çünkü e, o elbise, o çiçekler, o renkler hepsi e, elbiseye hayat vermiş, nefes aldırmış. Benim canlı renk anlayışım o.
Benim canlı rengim o zaman. Beni bir anda uf bu renkler nasıl birleştirilmiş nedir bu dedirten bir olay. Bunu sen karşımda bana bunu gösterdin kızım.
Tabii o da.
Aferin.
Çok teşekkür ederim Uğurkan Bey.
Potadan sonra böyle gelmen.
Teşekkür ederim.
Evet, güzel yorumlar da aldın Tina'cığım. Ve beş.
Teşekkür ederim.
Tina'cığım, tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Beş.
Sağ olun.
Üç Tina.
Çok teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Beş.
Teşekkür ederim Uğurkan Bey.
Tina'cığım seni yerine alalım lütfen. Kim geliyor? Banu, Banu!
Banu Manu ne be? O ma Manu mu o?
Manu bebeğinin adı.
Manu.
Ha, niye bebeğine çıkıyorsun?
Ya çünkü
O senin kader arkadaşın mı?
biraz öyle oldu Gülşah Hanım, biliyor musunuz?
Neler anlatıyor?
Ya konuşuyor arada.
Ne diyor mesela?
Ya bu gıdıklıyor falan diyor, gülüyor. Bazen birlikte gülüyoruz yaşadığımız şeylere gelen, duyduğumuz şeylere falan. Öyle dertleşiyordum ben bununla. Cuma günü biz çok dertleştik. Sonra bu hafta da bununla başlayayım dedim. Uğurlu geldi sanki, bir totem yapayım dedim de. Ah, ah.
Bebeğinden başka dostun kalmadı mı?
Yani kalmamış Serdar Bey.
Aa.
Var tabii ki de. Canım Zeynep'im ve canım Nihan'ım var.
Ee?
Evet.
Onları çok seviyorum.
Diğerlerinin canı çıksın mı diyorsun?
En favori, yani en yakın arkadaşım.
Alışverişte şu an konuştuğun gibi konuşmamışsın.
Ya şöyle, bizim onlarla bir dargınlığımız olduğu için ben artık onlarla dertleşemeyince bununla dertleşiyorum artık.
Biz darılmadık. Sen kendi kendine darıldın.
Beni yalnız bıraktılar demişsin.
Evet, o yüzden Manu'yla artık.
Ama Hülya çok üzüldü.
Hülya'nın çok üzüldüğünü ben görmedim. Aslında o an biraz şeydim ya, sahnede böyle biraz heyecanlıydım.
Ama biz gördük burada.
İzlersin.
Evet, ben de izledim arkada.
Herkes senin için çok üzüldü.
Evet.
Evet, gerçekten.
Çok sevildiğini bilmiyordum. Ta ki o sahneye şahit oluncaya kadar.
Evet, meğersem öyleymiş.